Merhaba. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğindeki değişiklikle sınıf geçme sistemi de değişti. Öncelikle devamsızlığa bakalım. Devamsızlık eskiden olduğu gibi özürsüz olarak 10 günü, özürlü ile özürsüzün toplamında ise 30 günü aşamaz. Bu süreleri geçiren öğrenciler sınıfta kalırlar. Sınıf geçmenin iki tane yolu var. Bunlardan birincisi doğrudan sınıf geçme. Doğrudan sınıf geçmek için tüm derslerden başarılı olmak gerekiyor. Başarının kriterine ona bakalım. Eğer bir dersin yıl sonundaki ortalaması 50'den fazlaysa ya da ilk dönem notu ne olursa olsun ikinci dönem notu 70'ten fazlaysa o ders başarılı sayılır. Bunun gibi tüm derslerden başarılı olunamıyorsa ortalamanın 50'den fazla olması ve en fazla bir dersten başarısız olunması gerekiyor. Burada karşımıza yıl sonu ortalamasıyla başarılı sayılamayacak ders tanımı çıkıyor. Bu aslında günlük kullanımda baraj ders olarak bildiğimiz bir şey. Baraj ders, Fen, Sosyal Bilimler ve Anadolu Liselerinde Türk Dili ve Edebiyatı, diğer lise türlerinde de Türk Dili ve Edebiyatı'nın yanında ek derslerde bulunmakta. En fazla bir ders olarak söylediğimiz bu başarısız olunan ders eğer bir baraj dersse o zaman sorumlu olarak bir üst sınıfa geçersiniz. Ancak diğer derslerdense, örneğin matematikse, fizikse, kimya ise o zaman bu dersi geçmiş sayılarak bir üst sınıfa geçersiniz. Sınıf geçmenin ikinci türü olan sorumlu olarak sınıf geçmeye bakalım. Ortalamanız yine en az 50 olacak ve en fazla 3 dersten zayıfınız bulunacak. Toplamda ise 6'dan fazla da sorumlu dersinizin bulunmaması gerekiyor. Yalnız bu duruma nakil ve geçişlerden gelen sorumluluklar dahil edilmiyor. Örneğin bir İmam Hatip Lisesi'nden Anadolu Lisesi'ne geçtiğiniz zaman Almanca dersini görmediğiniz için Anadolu Lisesi'nde Almancadan sorumlu olursunuz. Bunun gibi nakil ve geçişlerden gelen sorumluluklar bu 6 sayısına dahil edilmiyor. Üzücü olan bölüm sınıf tekrarına bakalım. Eğer devamsızlık yine özürsüz 10'dan fazla, özürlü ile özürsüzün toplamında 30'dan fazlaysa ya da ortalamanız 50'den azsa, ortalamanız 50'den fazla ancak 3'ten fazla zayıfınız varsa sınıf tekrarına kalıyorsunuz. Ve sınıf tekrarı lisede sadece bir kere yapılabiliyor. Bu yeni sınıf geçme sistemi kimleri etkiliyor ona bakalım. 2023-2024 eğitim öğretim yılında hazırlık ya da 9. sınıfla liseye başlayan öğrencileri ve ondan sonra gelecekleri etkileyecek. Ancak 2023-2024 eğitim öğretim yılında 10, 11 veya 12. sınıfta olan öğrencileri ve sonrasını etkilemeyecek. Peki bu öğrenciler hangi sisteme göre sınıflarını geçecekler? Devamsızlıkları yine özürsüz olarak 10'dan az, toplamda ise 30'dan az olmalı.
Yıl sonu ortalaması 50'den fazla olursa zayıf ders sayısına bakılmaksızın 10 tane 12 tane dersten zayıf kalsa bile yine geçilmiş sayılıyor. Bütün dersleri geçmiş sayarak tertemiz bir şekilde üst sınıfa geçebiliyor. Ancak baraj dersi olarak bildiğimiz dersler hariç o derslerden sorumlu olarak bir üst sınıfa geçiyor. Ortalaması 50'den az olanlar bile en fazla 3 tane dersten sorumlu olarak bir üst sınıfa geçebiliyor. Yani eski sistemde olduğu gibi sınıflarını geçebiliyorlar. Yeni sistem bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.